Merhaba, hoş geldiniz. yirmi bin T L altı en iyi telefonlar videosuyla karşınızdayım. on bin T L altı telefonlar videosunda da söyledim. Aslında başlanması gereken, hedeflenmesi gereken minimum bütçe burası. Daha doğrusu on yedi bin on sekiz bin T L bandı. Bu şu demek değil ya, on iki bin T L'ye de biz burada bir cihazı konuşacağız. on dört bin T L'ye de bir cihazı konuşacağız. on altı bin T L'ye de bir cihazı konuşacağız. Hatta normal şartlar altında on bin ile on beş bin T L arasını ayrı bir video olarak yapmayı planlıyordum. Sonradan vazgeçtim. Hani listeye, cihazlara, fiyatlandırmalara bakınca vazgeçtim. Bence bakılması gereken minimum bütçe on yedi bin on sekiz bin T L bandı. Orada da bakılması gereken üç tane cihaz var. Şu an elimde tuttuğum Honor dört yüz ile Samsung Galaxy A elli altı, bir de fiyatı arada sırada yirmi bin T L'ye düşebilen, daha doğrusu yirmi bir bin T L'ye bulunan Poco F altı. Ben bu fiyat bandındaki cihazların, yani on yedi bin yirmi bin T L aralığındaki cihazların fiyat performans olarak iyi bir noktada olduğunu düşünüyorum. Telefondan bir beklentiniz varsa bu beklentinizi karşılayacak cihazlar olduğunu düşünüyorum. Daha aşağı bütçedeki cihazlar biraz beklentileri, istekleri karşılamaktan ziyade nispeten hani beni idare eder kaliteli bir telefon alayım. Ancak hani bir şey bekliyorum diyorsanız on yedi bin yirmi bin T L aralığına bence çıkmanız gerekiyor. Ben daha çok şey bekliyorum diyorsanız yirmi beş bin T L bandına çıkmanız gerekiyor. Bunun üstüne çıkmak lüks. Onu söyleyeyim, yirmi beş bin T L S yirmi dört F E ile Poco F yedi var. Bunlar hakikaten yirmi beş bin T L çok güzel cihazlar. Bunun üstüne çıkmak biraz lükse giriyor. Orada bütçeniz var mı? Ancak hani benim bütçem kısıtlı. Ben bir şey bekliyorum. on yedi bin yirmi bin T L aralığı. Ben daha fazla şey bekliyorum. Bütçem kısıtlı ama bir miktar zorlayabiliyorum. O zaman Poco F yedi ile S yirmi dört F E iki yüz elli altı G B'a. Başka cihazları da konuşuruz. Bir sonraki videonun konusu. Bunun üstüne çıkmak, bütçeniz rahattır. Bazı özel beklentileriniz vardır. O zaman konuşulacak konu. Bu videoda daha üst segmentteki, daha üst fiyattaki cihazları çok fazla konuşmaya gerek yok. Lafı çok fazla uzatmadan yirmi bin T L altı en iyi telefonlar, daha doğrusu on bin T L ile yirmi bin T L arası en iyi telefonlar videosuna başlayalım. Birkaç tane videonun başına not düşeyim. Bunların ben hepsi burada listesini yapıyorum. Hepsi burada fiyatları size uygun geliyorsa benim paylaştığım bağlantılardan uygulamaya giderek uygulamadan alışveriş yaparsanız komisyon kazanırım. Bunu not düşmüş olayım. Bunun yanı sıra Telegram duyuru kanalım var. Telegram duyuru kanalında videolar olsun, kampanyalı ürünler olsun, bunların paylaşımını yapıyorum. Forum var. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Instagram'dan bana da sorabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bunların notunu düşmüş olayım ve videoya başlayalım. Videonun başında düşmek istediğim bir diğer not şu. Ben bunu on bin T L altı telefonlar videosunda da söylemiştim. on bin T L altında minimum alınması gereken işlemci Helio G doksan dokuz ve onun seviyesi. Ancak şöyle bir durum var. on bin T L üstünde de Helio G doksan dokuzun bence yeri yok. Çünkü mesela biz Galaxy A yirmi altı ile başlayacağız. Exynos bin üç yüz seksen işlemcisi var. O fiyat bandında Helio G doksan dokuz cihazlar var mı? Var. Belli bazı şeyler veya G yüzlü belli bazı şeyler sunuyorlar mı? Sunuyorlar. Ama ben olsam tercih etmem. Ben sırf işlemcisi dolayısıyla A yirmi altıyı tercih ederim. on iki bin beş yüz on iki bin yedi yüz T L civarında bulunuyor diye hatırlıyorum. Kıtlıktan çıkmış durumda değiliz. on bin T L üstü Helio G doksan dokuzun, Helio G yüzün ben cihaz ne sunarsa sunsun alınabilir olduğunu düşünmüyorum.
Yani ne ekran sunarsa sunsun, ne kamera sunarsa sunsun alınabilir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü buna dair bir video da yapacağım ben. Şimdi kamera iyi olsun, tamam. Malzemesi iyi olsun, tamam. Bir şeyler iyi olsun falan filan da bunun dediğim gibi ayrı videosunu yapacağım. Bizim telefonda sürekli muhatap olduğumuz şeyler var. Sürekli muhatap olduğumuz şeyler nedir mesela? Ekrandır. Ama ekranda da sürekli muhatap olduğumuz şeyler var. Ekran parlaklığı. Siz güneş altında ekranı göremezseniz hiçbir o ekranın kalitesinin kıymeti harbiyesi yok. Batarya bizim sürekli muhatap olduğumuz şeylerden birisi. Batarya çok çabuk bitiyorsa çok bir kıymeti harbiyesi yok. İşlemci bizim sürekli ve her noktada muhatap olduğumuz elemanlardan birisi. Günlük hayatta da böyle, kamera performansını belirlerken de böyle, bir oyun oynarken vesaire de böyle. Cihazın doğrudan ömrünü belirleyen parça zaten bu işlemci. Bu sebepten ötürü bence on bin T L üstünde Helio G doksan dokuzun, hani onu biraz zorlaya zorlaya on bir bin yaparız ama on bin T L üstünde Helio G doksan dokuzun, G yüzün ve bunların seviyesinin bence yeri yok. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu bir önceki telefon videolarında da söyledim. Bunun önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Zaten ne kadar çok söylediğimden, üstüne basa basa söylememden anladığınızı düşünüyorum. Bütün bu sebeplerden ötürü tekrar söyleyeyim. Tekrara düşüyorum ama dediğim gibi bu önemli bir konu. on bin T L üstü Helio G doksan dokuzlu G yüz bir cihazı ben illa alacağım diyorsanız bir şey diyemem ama ben cebimden para çıkmaz. Para verip almam. Açık ve net olarak bunu söylemiş olayım. Yalnızca burada bir istisna payı bırakmak istiyorum. Ya öyle bir cihaz olur. on bir bin T L görürsünüz. Tamam mı? Ya on bir bin T L'ye kadar sınırı belki bir esnetebiliriz. Hadi on bir bin beş yüze de belki belki cihazın kalibresine göre belki esnetebiliriz. Ama o kadar. Daha fazla değil. on beş bin, on altı bin, on yedi bin T L'ye ben G doksan dokuz, G yüz cihazlar görüyorum. Bunların imkanı yok. Yani mümkün değil bu cihazlar. Bunu ben üstüne basa basa söylüyorum. Uzun bir giriş yaptık. Ben bu uzun girişin gerekli olduğunu düşünüyorum. Bu girişle birlikte benim telefonları seçerkenki kafa yapımı da az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ben işlemciye çok ama çok fazla dikkat ediyorum. Bir önceki videoda da bunun üzerine basmıştım. Çünkü her an muhatap oluyorsunuz ve işlemci cihazın ömrünü belirtiyor. Sizin bütçeniz düşük. Örnek veriyorum otuz bin T L üstünde hangi işlemciyi alırsanız alın uzun gidecek kesin. Ama on bin T L, on beş bin T L, on sekiz bin T L, yirmi veya yirmi bin T L. Orada her zaman ne alırsanız alın garanti bir işlemci alma şansınız yok. Sizin zaten bütçeniz olsaydı on sekiz bin, on dokuz bin T L'ye cihaz bakmazdınız. Daha yukarıdaki cihazlara bakardınız. Hiçbir ömür probleminiz olmazdı. Ancak özellikle bu fiyat bandında işlemcinin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. İşlemci nerede önemini kaybeder? Ben size iki tane net örnek vereyim. S yirmi beş Plus, S yirmi dört Ultra. kırk dokuz bin elli bin T L S yirmi beş Plus sekiz Elite ile satılıyor. elli dört bin T L S yirmi dört Ultra sekiz Gen üç ile satılıyor. E sekiz Elite yerine sekiz Gen üç alsanız da olur. Ben S yirmi dört Ultra'nın daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Daha pahalı olmasına rağmen daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir durumda tamam. Ama biz hani yirmi bin T L bandında Helio G doksan dokuz diyoruz. Yani bunun bir oluru yok. Bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Bazı arkadaşları sıkmış olabilirim. Ancak bunun önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu açıklamayı yaptıktan sonra listedeki cihazlara bakalım. Samsung Galaxy A yirmi altı, Samsung Galaxy A otuz beş, Samsung Galaxy A otuz altı, Realme on iki Pro, Samsung Galaxy A elli beş, Nothing Phone iki, Samsung Galaxy A elli altı, Honor iki yüz, Honor dört yüz ve Poco F altı. Bütün bu cihazları saydım. Bu şu demek değil. Buradaki bütün cihazları ben öneriyorum. Bütün cihazlar hakkında özel olarak konuşacağız. Bütün cihazları aynı şiddette, aynı seviyede önermiyorum. Bazı cihazları bazı şartlara bağlayarak hani bir şey istiyorsunuzdur özellikle ona istinaden öneriyorum. Zaten o cihaza geldiğimizde bundan ben bahsedeceğim. Alt tarafta zaten zaman etiketleri olacak. İstediğiniz cihaza bakabilirsiniz ama ben videonun tamamını bir bütünlük olması açısından izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bütün bu açıklamalardan sonra listenin ilk cihazıyla başlayalım. Samsung Galaxy A yirmi altı. A yirmi altının altı yüz yirmi sekiz versiyonu on iki bin beş yüz T L bulunabiliyor. Bunun sekiz iki yüz elli altı versiyonu on üç bin beş yüz on üç bin yedi yüz T L bulunabiliyor. Bizim burada asıl konuşacağımız model altı yüz yirmi sekiz versiyonu. Çünkü sekiz iki yüz elli altı versiyonu konuştuğumuz vakit orada siz A otuz altıya yaklaşıyorsunuz. Onu tercih etmek daha mantıklı olacaktır. Bu cihazın bu listede olmasının tek bir sebebi var. Exynos bin üç yüz seksen. Exynos bin üç yüz seksen işlemcisini biz A otuz beşte ve A elli dörtte gördük. Nispeten seviyesi olan bir işlemci. Bunun yanı sıra bu cihaz Android on beşte geliyor. altı yıl Android ve altı yıl güvenlik güncelleştirmesi alacak. Bunlar bu cihazın artıları. Kısaca bu cihazın güçlü yönlerini özetlersek fiyatı dahilinde işlemci ve yazılım tarafını söyleyebiliriz. Cihazın zayıf taraflarına gelirsek bir Samsung klasiği yirmi beş watt hızlı şarj destekliyor. Bunun yanı sıra kutudan adaptör çıkmıyor. Otomatik olarak beş yüz T L masraf yazacaksınız. Kutudan kablo çıkıyor sadece. yirmi beş watt destekleyen Samsung'un yirmi P P S'sini vesairesini destekleyen adaptörlerde hani dört yüz T L beş yüz T L civarında üçüncü parti satıcılarda. Kablosuyla birlikte de hani kırk beş wattların ben beş yüz T L satıldığını gördüm. Ama hani yirmi beş wattlar ekstra ucuz olmuyor. Bu fiyatlarda oluyor. beş yüz T L dört yüz T L cebinizden çıkacak. Bir diğer taraftan yine düşük A serisinin zayıf noktalarından birisi olan ana kamera Samsung'un J N biri bir bölü iki nokta yetmiş altı inçlik bir sensör. Sizin kameradan ciddi bir beklentiniz olmaması gerekiyor. Ha, gündüz fotoğraf çeker misiniz? Çekersiniz. Samsung'un yazılımı da belli seviyede fotoğraf işliyor. Belli seviyede videoyu da hani iyi çekiyor falan filan ama donanım olarak ortada çok ciddi bir şey olmadığı için sizin kameradan beklentinizin olmaması gerekiyor. Bu A yirmi altının eksi taraflarından birisi. Bu cihazın yorumunu daha fazla uzatmaya gerek yok. Bana göre dokuz bin dokuz bin beş yüz T L'ye A on altının altı yüz yirmi sekizini almaktansa fazladan üç bin T L verip, hani bütçeniz çok kısıtlı ama fazladan üç bin T L verip A yirmi altı alınır mı? Bence alınır. Exynos bin üç yüz seksen G doksan dokuzdan daha güçlü bir işlemci. Burada ben fazladan üç bin T L'nin verilebilir olduğunu düşünüyorum A on altı ile kıyaslandığında. Özellikle bir de Samsung cihazlara bakıyorsanız diye ben bu yorum yapıyorum. Burada hani tercih sizin. Bütün bunların dışında A yirmi altı öyle çok uçuk kaçık bir cihaz değil. Hatta altı yüz yirmi sekiz on iki bin yedi yüz T L falan diyoruz. Şöyle on bir bin beş yüz T L civarlarında düşse çok güzel olur. Hakkının ben buraları olduğunu düşünüyorum. on iki bin beş yüz T L, on iki bin yedi yüz T L adaptör masrafında düşündüğünde biraz maalesef pahalı. Şimdi listenin bir sonraki cihazı, daha doğrusu bir sonraki cihazları Samsung Galaxy A otuz beş ile A otuz altı. A otuz beş bir ara on üç bin T L civarına kadar düşmüştü. A yirmi altı yerine değerlendirilmesi gereken bir model olarak karşımıza çıkıyordu. Ancak güncel fiyatları A otuz altı ile neredeyse aynı. Bu sebepten ötürü A otuz beşi çok konuşmaya gerek yok. Ha on üç bin T L'ye tekrar düşer. Tamam, tercih edilebilir bir model olur. A yirmi altı yerine tercih edebilirsiniz. Ancak A otuz altı fiyatında A otuz altıya bakarsınız. Bunu söylemiş olayım. Burada bizim konuşacağımız cihaz Samsung Galaxy A otuz altının sekiz yüz yirmi sekize. Bu cihazı on dört bin dört yüz on dört bin beş yüz T L'ye bulabiliyorsunuz. İşlemci olarak Snapdragon altı Gen üç bulunuyor. Bulunduğu fiyat için iyi olarak nitelendirilebilecek bir işlemci, bunu söyleyelim. Bu cihaz Android on beşte geliyor. altı yıl Android, altı yıl güvenlik güncelleştirmesi alacak. Bu da bu fiyat bandı için çok iyi değerlerden birisi. Zayıf taraf olarak kutudan adaptör çıkmamasını söyleyebiliriz. A yirmi altıda da, A otuz altıda da, A otuz beşte de kutudan adaptör çıkmıyor. Samsung'un eksi tarafı bu. Ekstra bir beş yüz lira masraf yazmanız gerekiyor. Bir not düşeyim. Bu cihaz kırk beş watt hızlı şarj destekliyor. yirmi beş watt değil. Bunu da belirtmiş olayım. Zayıf taraf olarak nitelendirir miyiz bilmiyorum ama arka ana kamera tarafında bir bölü bir nokta doksan beş inçlik I M X sekiz yüz seksen iki sensörü var. Siz bu kameradan bir seviye elde edersiniz. on dört bin T L civarı düşünüldüğünde hani bir şeyler deriz. Ama mesela diyelim ki A elli beşe A elli altıya çıkma imkanınız var. Bu cihazı on dört bin beş yüz T L kabul edelim. Onları on yedi bin beş yüz T L, on altı bin beş yüz T L kabul edelim. Kamera için onlara çıkılır. Çıkmaya değer. Onu söylemek lazım. Burada hani kamera Samsung cihazlarla kıyasladığımızda bir eksi olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz bana göre. Bir diğer taraftan bir eksi daha, bu cihazın depolaması U F S iki nokta iki. A elli beşe çıktığınızda, A elli altıya çıktığınızda U F S üç nokta bir depolama alıyorsunuz. Bu fiyat bandında U F S üç nokta bir nispeten az bulunuyor ama öyle çok az bulunan bir şey değil. Bütçenizi özellikle biraz daha arttırabiliyorsanız. Depolama ömrü doğrudan etkileyen etmenlerden birisi. Ben size U F S iki nokta iki ile çok ciddi sorunlar yaşarsınız demiyorum ama üç nokta bir almak çok daha iyi olacaktır. Onu söylemek lazım. Burada U F S iki nokta iki kaynaklarda bu şekilde belirtiliyor. Bir eksi olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bunları bir kenara topladığımızda on dört bin beş yüz T L'ye A otuz altı diyoruz. Bütçeniz hiç çıkmıyor ve Samsung istiyorsunuz. Olur. Bütçeniz çıkıyor. A elli beşe çıkabiliyorsunuz. A elli altıya çıkabiliyorsunuz. Kesinlikle bu cihazlara çıkın. Ben A otuz beşte A otuz altıda kalmanızı tavsiye etmem. Şimdi listenin bir sonraki cihazı Realme on iki Pro. Realme on iki Pro buraya da yazmışım. Uç noktaları olan bir cihaz. Hem iyi anlamda hem kötü anlamda söylüyorum bunu. Halihazırda sekiz iki yüz elli altı versiyonunu on dört bin T L civarına alabiliyorsunuz. Bu seviyeyi koruduğu sürece düşünülebilecek bir cihaz. Bir defa onu söylemek lazım. Bu seviyeyi koruduğu sürece. Yani siz bunu on beş bin T L'ye görüyorsanız oturun bir düşünün. on beş bin T L olmaz. on dört bin T L, on dört bin iki yüz T L tamam. Bütçenizi de zorlayamıyorsanız bir düşünebilirsiniz. Bunun hani çıkabileceği maksimum yer on beş bin T L. on beş bin T L görüyorsanız da bence almayın. Hatta on dört bin beş yüz T L görüyorsunuz bile bence almayın. Bütçeyi daha yukarıya çıkarmaya bakın. Şimdi bu cihazın güçlü taraflarından birisi altmış yedi watt hızlı şarjı. Hızlı şarj arıyorsanız bakılabilir. Benim bu listeye aldığım cihazlar arasında bu fiyat bandı altmış yedi watt hızlı şarj yok. Cihaz Snapdragon altı Gen bir işlemcisiyle geliyor. Bu fiyat bandı için yeterli denilebilecek işlemcilerden birisi.
Bunun yanı sıra bir kaynakta U F S üç nokta bir depolama olduğu belirtilmiş. Bunu bir artı olarak sayabiliriz kesinlikle. Kamera tarafına geldiğimizde I M X sekiz yüz seksen iki sensörü var. Bunu biz A otuz altı için bir eksi olarak nitelendirmiştik. Burada da hani bu cihaz için eksi olarak nitelendirebiliriz. Muazzam bir eksi mi? Nereden baktığınıza, kiminle kıyasladığınıza göre değişir. Onu söylemek lazım ama bir eksi olarak söyleyebiliriz. Bu cihaz Android on dört ile çıkmış. Android on beşe almış. Benim yaptığım araştırmada iki tane Android üç yıl güvenlik güncelleştirmesi sözü var deniyor. Yani siz güncelleme tarafından bir şey beklemeyeceksiniz. Güncelleme tarafında bir beklentiniz olmayacak. Böyle bir hassasiyetiniz varsa bu cihazdan kaçının. Zaten hani bu fiyat bandında deli dolu güncelleme veren cihazlar var. Onu söylemek lazım. Buraya düştüğüm son notu da ben hani bu cihaz hakkında söyleyeyim. on dört bin T L civarında bulunabildiği sürece düşünülebilecek bir cihaz. Ancak bütçeniz artıyorsa on altı bin on yedi bin T L bandına çıkabiliyorsanız, yani ben A elli altıdan bahsediyorum, A elli beşten bahsediyorum. Mutlaka ve mutlaka çıkmanız gerekiyor. Keza hani Honor dört yüze çıkabiliyorsanız mutlaka çıkmanız gerekiyor. Onlardan da bahsettim zaten. Şimdi listenin bir sonraki cihazı, bir sonraki cihazları Samsung Galaxy A elli beşte Galaxy A elli altı. Bunların yüz yirmi sekiz gigabayt versiyonları. Burada A elli beşi konuşmak ne kadar mantıklı bilemiyorum. A elli beşi on altı bin yedi yüz T L civarında bulabiliyorsunuz yüz yirmi sekiz gigabayt olarak. A elli altının iki yüz elli altısı on yedi bin üç yüz on yedi bin beş yüz T L bulunabiliyor. Burada siz sekiz yüz bin T L civarı daha fazla veriyorsunuz ama daha fazla güncelleme alıyorsunuz. Daha iyi ekran alıyorsunuz. Daha güçlü işlemci alıyorsunuz. Daha yeni bir cihaz alıyorsunuz. O bin T L hayli hayli verilir. O yüzden hani A elli beş müşterisiyseniz A elli altıya bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi burada bana böyle şöyle bir eleştiri de gelecektir. Sen de sürekli daha yukarıya bak, daha yukarıya bak, daha yukarıya bak. Ben zaten hani videonun başında da söyledim. Benim asıl olarak bakmanızı istediğim, asıl olarak değerlendirmenizi istediğim bütçe on yedi bin yirmi bin T L arası. A elli altı, Honor dört yüz, Poco F altı. Bunu tekrar söylemiş olayım. Sürekli yukarı çık diyorum ama yukarıya çık diyorsam hani güvenir misiniz bilmem ama değdiği için söylüyorum bunu. Onu söylemek lazım. Yoksa şunu söyleyelim. A elli altıyı on yedi bin üç yüz on yedi bin beş yüz T L'ye almak yerine on altı bin yedi yüz T L'ye A elli beş aldınız. Siz kötü bir cihaz mı aldınız? Hayır. Gayet iyi bir cihaz aldınız. Paranızı iyi kullandınız mı? Bence paranızı iyi kullanmadınız. Şimdi bunu söyledikten sonra A elli altıyı konuşursak. A elli altının yüz yirmi sekizi on yedi bin beş yüz, iki yüz elli altısı on dokuz bin sekiz yüz yirmi bin T L civarında bulunabiliyor. Bu cihazın direkt rakibi Honor dört yüz. Ben dediğim gibi zaten tekrar göstereyim. Bu iki cihaz da bende var. Bu iki cihazın kıyaslamalarını yapacağım. Bu konudaki görüş ve önerilerinizi, sorularınızı bekliyorum. Mesela hani şey dersiniz. Kamerada hangisinin portresi daha iyi? Bunun kıyaslamasını yapar mısın? Örnek. Portresinin kıyaslamasını yapabilir miyim bilmiyorum ama yaparız yani, onu söyleyeyim. Özel olarak bir isteğiniz varsa buraya dikkat et diyorsanız. Çünkü bazen hani siz cihazları ne kadar kullanırsanız kullanın bazı ince noktalar oluyor. Arayüzde bir ayar oluyor. Çok kullanıcıdan çok cevap gelince hani böyle ince detaylara da hakim olabiliyoruz. O yüzden yorumlarınız önemli. Bunu söylemiş olayım. Bunları söyledikten sonra A elli altının direkt zayıf noktalarıyla başlamak gerekirse. Şimdi bu fiyat bandına bana göre bu cihazın iki tane bariz eksiği var. Birincisi çerçevelere. Bunun çerçevelerini ben B-roll görüntü olarak göstereceğim. Bu cihazın çerçeveleri bence eksi. Bunu birçok kez de söyledim zaten. Bir diğer taraftan Şarj adaptörünün kutudan çıkmaması. A otuz altıda olduğu gibi kırk beş watt hızlı şarj destekliyor bu cihaz ama kutudan adaptör çıkmıyor. Kutudan çıkan kablo da kırk beş wattı desteklemiyor bu arada, onu söyleyeyim. Samsung'un öyle bir durumu var. Siz kablo ile birlikte almanız gerekiyor. Maliyeti de beş yüz lira. beş yüz liraya siz Samsung'un kırk beş watt adaptörünü ve şarj aletini alıyorsunuz. Samsung'un orijinalini değil bu arada. Üçüncü parti firmalardan bahsediyorum. Üçüncü parti firmalardan, üçüncü parti adaptör ve kablolardan bahsediyorum. Orijinalini kırk beş wattı, onu zaten bulmak biraz zor. Bulduğunuzda da fiyatları çok yüksek oluyor. Düşük fiyatları görürseniz o düşük fiyatlara çok da güvenmeyin derim ben size. Bu iki tane eksiğini söyledikten sonra güçlü taraflarını sayarsak Exynos bin beş yüz seksen bence bu fiyat bandı için on yedi bin T L, on dokuz bin T L için bir artı diğer cihazlar düşünüldüğünde. Bu cihaz Android on beşte geliyor. altı yıl Android, altı yıl güvenlik güncelleştirmesi alacak. Bunun bir artı olduğunu herhalde ekstra ekstra söylemeye gerek yok. Bunun yanı sıra bu cihaz cam kasa ve metal çerçeveyle geliyor. Elde tutuş hissiyatı güzel. Evet, hani biraz takoz gibi bir cihaz. Bu Honor dört yüz ve A elli altı yorumunu çok fazla hani kıyaslamasını bu videoya da karıştırmak istemiyorum ama elle tutuş olarak biraz kaba duruyor, çerçeveler kalın ama o metal hissiyatı da var. O kaliteli hissiyat da var. Onu da söylemek lazım. Ha, o kaliteli hissiyat var. E bu kılıfın ne işi var? Kılıf plastik tutuyoruz işte. Öyle de bir mesele. Güçlü taraflarını sayarsak demişim bin beş yüz seksen artı Android on beş altı yıl hani güncelleme meselesi artı cam kasa metal çerçeve artı kamera pakette keza bu cihazın artı olarak sayılabilecek noktalardan birisi bu fiyat bandı için diğer cihazlarla kıyaslandığında. Saydığım eksiler dışında bu cihaz bence bu fiyat bandının en iyi ürünlerinden birisi. Hem yüz yirmi sekizi hem iki yüz elli altısı ama bütçeniz yetiyorsa kesinlikle iki yüz elli altısını almanızı tavsiye ederim. Bütçeniz yetiyorsa kesinlikle S yirmi dört F'nin iki yüz elli altısını almanızı tavsiye ederim. A elli altı yerine, onu söylemek lazım. Listenin bir sonraki cihazı Honor dört yüz. Honor dört yüz A elli altının direkt rakibi. Bu cihazlar şu an en çok kıyaslanan, en çok sorulan cihazlar. Zaten ben bu sebepten ötürü bu iki cihazı satın aldım. Bu cihazın zayıf taraflarından başlarsak A elli altının da zayıf taraflarından başladık. Android on beşte gelen bu cihaz Türkiye'de üç yıl güncelleme alacak. Bu üç yıl hani üç yıl Android, üç yıl güvenlik güncelleştirmesi mi? iki yıl Android, üç yıl güvenlik güncelleştirmesi mi? Bu konuda bilgi yok. Avrupa'da altı yıl güncelleme olacakmış. Türkiye'de üç yıl maliyetlerden ötürü güncelleme olacakmış. Bunu zaten daha önce bu haftaki haberler videosunda vesaire de söyledim diye hatırlıyorum. Güncelleme tarafı A elli altıya karşı en büyük eksikliklerinden birisi. Şimdi bunun hakkında konuşmak gerekirse Android sürümleri o kadar çabuk eskiyen sürümler değil. Bu cihaz güncelleme almadı diye üç sene sonra kullanılamaz hale gelmeyecek. Yo, siz çatır çatır bu cihazı kullanmaya devam edeceksiniz. Ama A elli altı güncelleme alıyor, bu cihaz almıyor. Bu bu kadar basit. Android'in artık güncelleme politikası daha çok güncelleme tarafında. Eskiden böyle değildi. Biz hani Xiaomi Redmi Note on dörtten bahsettim ben. Onda bile dört tane Android altı yıl güvenlik güncelleştirmesi sözü var. on bin T L'ye satılan Helio G doksan dokuzlu bir cihaz. Yani Android'de bir şeyler değişiyor. Bunu sürekli söylüyorum zaten. Bu değişime karşın Honor dört yüzün Türkiye'deki bu durumu olumsuz ve eksi bir durum. Bunu söylemek lazım. Ama üç yıl sonra kullanılamaz hale gelecek. Öyle bir şey yok. Niye olsun? Hani nasıl kullanılamaz hale gelsin? Bunu da söylemiş olayım. Bir diğer taraftan cihazın hani plastik kasası var. A elli altıya karşı zayıf bir taraf ama e, elle tutuş konusunda ben bir rahatsızlık hissetmedim. Elde güzel duruyor, hoş duruyor. Yanında da kılıf çıkıyor zaten. Hani şeffaf bir kılıf. Ya, elde güzel duran bir cihaz, hafif duran bir cihaz. Ağırlıklarına falan hiç bakmadım ben de. Yani şey değil. Ben rahatsız olmadım. Ben cihazdan rahatsız olmadım. Tut, te-, tasarım olarak vesaire olarak, tutuş olarak. Bunu söylemiş olayım. Bunun detayına çok fazla girmeye gerek yok. Cihazın bu saydıklarım dışında ciddi bir eksisi var mı tartışılır. Bunu söylemek lazım. Kıyaslama bakımından bakarsak yedi Gen üç Exynos bin beş yüz seksenden biraz daha güçsüz bir işlemci. İşi kıyasa sokarsak. Bir diğer taraftan Honor iki yüz ile kıyaslarsak arka ana kamerası büyümüş. Honor iki yüzde I M X dokuz yüz altı vardı bir bölü bir nokta elli altı inçlik. Burada bir bölü bir nokta dört inçlik Samsung'un H P üç kamera sensörü var ana kamerada. Ancak Honor iki yüzde iyi bir telefoto kamera sensörü vardı bu fiyat bandı için. Honor dört yüzde bu kamera sensörü, bu telefoto kamera sensörü yok. Bunda iki tane kamera var. Onu söylemek lazım. Bunun dışında hani söylenmesi gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu arada hani not düşmek adına A elli altının ana kamera sensörü de I M X dokuz yüz altı bir bölü bir nokta elli altı inçlik bir sensör. Ama bunların ben kamera kıyaslamasını yapacağım. Onu söylemiş olayım. Yine bunları bir kenara bıraktığımızda bu cihaz A elli altıda olduğu gibi bu fiyat bandının en iyi ürünlerinden birisi. Artı tarafı olarak özellikle altı bin miliamper pil, kutudan yüz watt adaptör çıkıyor. yüz watt adaptör çıkıyor ama seksen watt hızlı şarj destekliyor. Onu söylemek lazım. Ama yüz watt adaptör ve kablo destekli kablo çıkıyor. Bunlar artı. Elde tutuş olarak hoş bir cihaz olduğunu söyleyeyim. Ben ilk aldığımda da tamam bu güzel duruyor elde demiştim. Bunu söyleyeyim. Bu cihazı sekiz iki yüz elli altı olarak on dokuz bin T L'ye bulabiliyorsunuz. Tavsiye ediyor musun? Evet, bence bu fiyata alınabilecek cihazlardan birisi. Dedim Samsung Galaxy A elli altı iki yüz elli altı ve Honor dört yüz iki yüz elli altı elimde mevcut. Bunların kıyaslama videoları gelecek. Ama hani bu videoda da biraz bunları kıyasla derseniz, daha fazla güncelleme, biraz daha güçlü bir işlemci istiyorsanız, metal kasa istiyorsanız A elli altı, hızlı şarj istiyorsanız, adaptöre para vermek istemiyorsanız, daha ince çerçeveler istiyorsanız, biraz daha büyük bir pil istiyorsanız burada Honor dört yüz, daha ince çerçeveler istiyorsanız burada Honor dört yüz tercih edilebilir. İkisinin de böyle en bariz eksileri A elli altının bence çerçeveleri, Honor dört yüzün de bu Türkiye'deki güncelleme meselesi. Bunlar en bariz eksiler olarak belirtilebilir. Bunun dışında dediğim gibi ben bu ürünlerin kıyaslamasını yapacağım. Soru, görüş ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Herkese teşekkür ederim diyelim ve listenin bir sonraki cihazına, aslında yirmi bir bin T L'ye satılan ama arada sırada yirmi bin T L'ye inen, bunun yanı sıra yirmi bin T L bandında kabul edebileceğimiz Poco F altının on iki beş yüz on ikisi. Bu cihaz amacı, zayıf ve güçlü yönleri çok net olan bir cihaz. F serisinin zaten amaçladığı şey her zaman için çok nette. Performans mı arıyorsunuz? sekiz S Gen üç işlemcisi, on iki gigabayt RAM, beş yüz on iki gigabayt depolaması, U F S dört sıfır depolaması. Diğerleri de üç bir var. dört sıfır üç birin iki katı civarında bir hız sunuyor. Tam benchmarklara bakmak lazım. Performans mı arıyorsunuz? Poco F altı Honor dört yüzden de A elli altıdan da net bir şekilde daha performanslı bir cihaz. Bu şu demek değil. A elli altıyı Honor dört yüzü günlük hayatta akıcı bir şekilde kullanamazsınız. Hayır, kullanırsınız. Ama mesela işin içine oyun girecek. Poco F altı daha güçlü. Benchmarklara bakarsanız Poco F altı daha güçlü. Yani çok açık ve net. Bu sebepten ötürü güç beklentiniz varsa Poco F altıyı alacaksınız.
Bunun yanı sıra eksi tarafı ne derseniz ana kamerası. Ana kamerada bir bölü bir nokta doksan beş inçlik I M X sekiz yüz seksen iki sensörü var. Kamera bakımından Honor dört yüzün A elli altının gerisinde kalacak. Kamera beklentiniz varsa sizin bakmanız gereken cihazlar A elli altı ile Honor dört yüz. Bir diğer taraftan bu cihaz Android on dörtte geliyor. üç yıl Android, dört yıl güvenlik güncelleştirme sözü var. Bu konuda en iyisi değil. Belli bir söz verilmiş ama hani Android on dört, Android on yediyi alacak. Ondan sonrası yok. Güncelleme bakımından bir nispeten biraz eskiyen bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Ama hani işlemci konusunda çok absürt bir cihaz olduğu için biraz hani bunu tolere edebiliriz diye düşünüyorum. Poco F altının bence daha fazla üzerinde durmaya gerek yok. Yapmak istediğini çok net bir şekilde belli eden bir cihaz. Güç ve performans arıyorsanız, kamera beklentiniz öyle çok fazla yoksa Poco F altıyı yirmi bin T L, yirmi bir bin T L'ye bir düşünebilirsiniz. Bunu söylemiş olayım. Şimdi listenin bir sonraki cihazları Nothing Phone iki A ile Honor iki yüz. Aslında listenin sonuna geldik ancak bu cihazlardan özel olarak bahsetmek istiyorum. Nothing Phone iki A ile başlarsak on iki iki yüz elli altı olarak on dokuz bin T L bulunabiliyor. Genel olarak dengeli bir cihaz, bunu söylemek lazım. Bu cihazın önemli noktası arayüz. Ben Nothing O S dolayısıyla saf Android'e yakın bir arayüz dolayısıyla bu cihazı bu listeye aldım. Zayıf nokta olarak kameradır, ekrandır, pildir, bu taraflarda çok zayıf bir cihaz değil. Zayıf nokta olarak konuşursak mesela siz bu cihazda MediaTek Dimensity yedi bin iki yüz var. A elli altı ile kıyaslarsanız, Honor dört yüz ile kıyaslarsanız daha güçsüz bir işlemci. Akıcı bir arayüz olur mu? Olur. Daha güçsüz bir işlemci mi? Benchmark sonuçları daha güçsüz bir işlemci. Bunu söylemek lazım. Burada hani Poco F altı ile zaten kıyaslamaya gerek yok. Mümkün değil. Nothing Phone iki A eğer saf Android'e yakın bir arayüz arayışınız varsa bakılabilecek ürünlerden birisi on dokuz bin T L'ye. Şimdi diğer cihazımız Honor iki yüz. Honor iki yüzün sekiz iki yüz elli altısı on yedi bin üç yüz T L, on iki beş yüz on ikisi yirmi bin T L civarında bir fiyata satılıyor. Yalnız şöyle bir durum var. Honor dört yüzde bu ayrım yok. Honor iki yüzde var. Honor dört yüzün iki yüz elli altısı U F S iki nokta iki depolamaya sahip. beş yüz on ikisi U F S üç nokta bir depolamaya sahip. Honor iki yüzün siz sekiz iki yüz elli altısını on yedi bin üç yüz ya. Olabilir. Olabilir. on yedi bin üç yüz lira olabilir. Ama on altı bin T L görsek çok daha iyi olur. Anlatabiliyor muyum? on yedi bin üç yüz T L olabilir mi? on yedi bin üç yüz on yedi bin dört yüz T L ben A elli altıyı tercih ederdim Honor iki yüzden ziyade. Bunu söylemek lazım. Biz burada aslında Honor dört yüzün sekiz iki yüz elli altısıyla yirmi bin T L'ye satılan Honor iki yüzün on iki beş yüz on ikisini kıyaslamamız gerekiyor. Şimdi siz ne alıyorsunuz, ne veriyorsunuz? Eğer siz Honor dört yüz yerine Honor iki yüz alırsanız pilden kaybediyorsunuz. Ana kamera sensörünüz küçülüyor. I M X dokuz yüz altı sensörü var Honor iki yüzde. Diğer tarafta Samsung'un H P üçü var. bir bölü bir nokta dört inç, bir bölü bir nokta elli altı inç Honor iki yüzde. Ne kazanıyorsanız derseniz Honor iki yüzde bir anlam ifade eden telefoto kamera sensörü vardı. Bu Honor dört yüzde yok. İkisi arasında kalırsam ben Honor, hani bazı arkadaşlar canlı yayınlarda Honor iki yüz almak daha mantıklı değil mi minvalinde şeyler söyledi. Ben Honor dört yüzü tercih ederdim arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Ben ana kameraya daha çok önem veriyorum. Bu fiyat bandındaki telefoto kamera benim için çok önemli değil. İlk önceliğim benim ana kamera olurdu. Onu söylemek lazım. Keza pil de daha büyük. Hani bu da bir mesele. Daha yeni bir cihaz. Bu da bir mesele. Bunları söyleyebiliriz. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Şimdi Honor iki yüz yirmi bin T L, yirmi bin beş yüz T L civarında falan. Honor dört yüzü siz on sekiz bin beş yüz T L'ye falan arada kuponla kuponla vesaireyle bulabiliyorsunuz. Bir bin beş yüz iki bin T L daha fazla para vermeniz gerekiyor. Buna rağmen bir şeyler kaybediyorsunuz. Öyle bir detay var. E aşağı inelim. Orada da U F S iki nokta iki depolama var. Durum bu. Bunları söyledikten sonra listenin sonuna geldik. Bana göre bu listede öne çıkan cihazlar Galaxy A elli altı, Honor dört yüz ve Poco F altı. Bunu zaten söylemiştim. Fark edebileceğiniz gibi bu cihazların hepsi on beş bin T L'nin üzerinde. Hatta on yedi bin T L'nin üzerinde. Bence hani minimum çıkılması gereken bütçe burası. Telefondan bir beklentiniz varsa, anlamlı bir beklentiniz varsa A elli altı ve Honor dört yüzün elimde olduğundan zaten ve kıyaslama yapacağımdan zaten birkaç kez bahsettim. Poco F altıyı alma niyetim yok. Poco F altının devri ufaktan geçiyor. Bunun yerine S yirmi dört F ve Poco F yedi niyetim var. Ancak öncelikle bu A elli altı ile Honor dört yüzün işini bitirmem gerekiyor. Sonra bunları satarsam hani bütçe geçerse elime bu cihazları da bir düşünüyorum. Bir sonraki cihazda da bu meseleyi konuşuruz. Bu iki cihazın kıyaslamasını yapacağım demişim A elli altı ile Honor dört yüz için. Bu konudaki görüş, öneri ve sorularınızı bekliyorum yorumlarda. yirmi bin T L altındaki en iyi telefonlar listesi bu şekildeydi. Hangi cihazların öne çıktığını zaten söyledim. Bütçeniz buradaysa, ya mesela diyelim ki şöyle bir durum var. on iki bin on üç bin bütçeniz vardı. Kendinizi zorladınız, on yedi bin on dokuz bin T L civarına çıktınız. Tamam, size bir şey demiyorum ama zaten bütçeniz buradaydı. Hani on dokuz bin T L civarındaydı. Bütçenizi zorlayabiliyorsanız yirmi beş bin T L civarına bir bakmanızı, bir sonraki videoya bakmanızı bir tavsiye ederim ben. Onu söylemiş olayım. Bunun dışında söylemem gereken bir şey yok. Telegram duyuru kanalına gelerek ürün paylaşımlarını ve video canlı yayın duyurularını takip edebilirsiniz. Bunun yanı sıra forumumuz var. Forumda soruları sorabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Son olarak Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. Bana doğrudan soru sorabilirsiniz. Fırsatım oldukça Instagram'daki soruları da cevaplıyorum. Bunları söyledikten sonra videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.